Selam sevgili yengeçler, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. İlişkisi bitmiş yengeçler için bugün özel bir açılım yapacağım. Ayrıldığına pişman mı? Aşk hala var mı? Geri dönecek mi? Birleşecek misiniz gibi bütün soruları kartlarıma soracağım. Arkadaşlar bu kolektif bir açılımdır ama tüm enerjilerinizi kartlarıma yönlendirirseniz kartlarım da size tüm gerçekleri göstereceğine eminim. O zaman hemen açılımımıza başlayalım. Siz de kartlarıma konsantre olun lütfen. Uzun zamandır bir haber bekliyorsunuz. İlişkiniz namına karşı taraftan bir haber bekliyorsunuz. Artık ne düşüneceğinizi bile bilemiyorsunuz. Hayaller kuruyorsunuz fakat hayal kurmaya da korkmaya başlamışsınız. Tüm mutluluğunuz elinizden alınmış. Şu anda çok mutsuz bir dönem geçiriyorsunuz. Gerçekten uzun zamandır hatta mutsuz olduğunuzu düşünüyorum. Büyük sıkıntılar, büyük acılar yaşadığınızı düşünüyorum. Uzun zamandır bu ilişki şu anda tamamen bitmiş ve sizin de eliniz kolunuz zaten bağlanmış. Hiçbir şey yapamıyorsunuz bu ilişki namına çünkü hiç kesinlikle kontak bile yok aranızda. E, falı çok açıkta bıraktığı için ben hemen Lenormand'a geçmek istiyorum. Çünkü gerçek kötü çıktı ki fal kartlarında büyük bir bunalımda olduğunuzu görüyorum. Burada ilişkinin tamamen bittiğini görüyorum. Fakat bir değişiklik kartı var. Bakalım değişiklik nasıl bir değişiklik olacak? Şu kart zaten çok çok mutsuz olduğunuzu da gösteriyor bana bu ilişki namına. Çok üzülmüşsünüz, çok acı çekmişsiniz. Evet, tartışmalar, kavgalar var. Bu kavgalar yüzünden bu ilişki tamamen bitmiş. Çünkü kavga kartı görüyorum burada. Ama kavgadan daha ziyade acı sözler olarak düşünüyorum burada. Bunlar çünkü bitecek. Bu kavgaların da biteceğini görüyorum. Bu acı sözlerin de biteceğini görüyorum. Çünkü karşı taraftan bir haber gelecek. Çünkü karşı taraf yaptığına pişman olacak. Şu şekil yaptığına pişman olacak. Şimdiye kadar kendini haklı görüyordu. Fakat size çok sert davrandığını fark edecek. Çünkü ayı kartı var. Ayı biraz bana sertliği, diktatörlüğü de gösteriyor. Fakat yeni yeni fark edecek. Çünkü kavgalar bitecek, sıkıntılar bitecek. Yani şu anki durumunuz tamamen değişecek olarak gözüküyor. Fakat e, henüz tekrar bir birleşme var mı onu bilmiyorum. Fakat karşı taraf, yani şu an sadece gördüğüm sizin canınızı acıttığı için üzülüyor. Bakalım tarot nasıl bağlayacak? Çünkü kartlar çok fazla açıkta kalıyor. Onun için tarota yüklenmem gerekiyor.
Evet, gerçekten çok çok acı şeyler yaşamışsınız. Acı sözler söylenilmiş, sırtından vurulmuşsunuz. Gerçek karşı taraf sizi resmen sırtınızdan vurmuş. Hiç ummamışsınız, hiç beklememişsiniz, hiç hak etmemişsiniz. Hak etmediğiniz şeyler yaşamışsınız. Çünkü siz e, karşı tarafın hep mutluluğunu düşünmüşsünüz. Onun mutlu olması için uğraşmışsınız. Kendi mutluluğunuzu bile arka plana atmışsınız diyebilirim burada. Bunlar da sizi üzüyor. Çünkü siz onu mutlu etmeye çalışırken o acı sözleriyle, sırtından vurmalarıyla bu ilişkiyi bırakıp gitmiş. Ve bu ilişki aslında yani evlenmeniz bile gerekiyordu diyebilirim. Çünkü güzel bir ilişki fakat değerini bilmemiş. Karşı taraf değerinizi kesinlikle bilmemiş. Çok aşırı derecede üzmüş sizi, kırmış sizi. Çok acı sözler söylenmiş. Yani umarım daha büyük saldırganlık yapmamıştır. Çünkü gerçekten çok saldırgan kartlar, çok agresif kartlar görüyorum ben burada yaşadıklarınızdan ötürü. Haber gelecek. Bakalım nasıl bir haber gelecek. Karşı taraftan bir haber alacaksınız. Fakat bu haberi size direkt karşı taraf göndermeyecek. Yani dolaylı yoldan başka birinden duyacaksınız. Ya bu karşı taraf hani git ona şunu şunu söyle diyecek ya da o kişi hakkında bir şeyler duyacaksınız. Evet, ben burada geçmiş günlerin özlemini de görüyorum. Hayallerini de görüyorum. Mutlu günlerin hayalleri hatta. Çünkü güzel, mutlu bir ilişkiymiş. Mutsuz da denilmezmiş. Fakat şu anda sadece hayal olarak görebiliyorum bunları. Peki tekrar birleşecek misiniz diye bir sorayım. Çünkü kartlar aşırı derecede açık bir biçimde kalıyor. Şu an bir birleşmeyi kesinlikle göstermiyor. İlişkinin tamamen bitmiş olduğunu ve sizin hala acı çektiğinizi gösteriyor. Ee, geçmiş günleri çok özlüyorsunuz ki birinden bir haber duyacaksınız. O kişi hakkında, karşı taraf hakkında bir haber duyacaksınız. Bir denge kurulmasını istenilecek. Hani bu artık savaşların bitmesi ya da üzülmenin bitmesi için. Peki geri birleşecek misiniz? Tekrar bu ilişkinin bir şansı var mı? Biraz zor gibi görünüyor bu ilişkiye tekrar bir şans verilmesi birazcık gerçekten zor gibi görülüyor. Çünkü çok yıpranmış bir ilişki, aşırı ötesi yıpranmış bir ilişki. Evet, haberleşmeler olacak, konuşmalar olacak arada, hatta karşı taraf sana çok sert davrandım diye özür bile dileyecek sizden. Fakat E, ilişkinin bir geleceği olacağını ben fazla düşünemiyorum maalesef burada. Çünkü sizin de kırgınlıklarınız, acılarınız çok fazla. Hani o özürü aldıktan sonra sizin kabul etmeme ihtimaliniz çok büyük. Evet, haberleşmeler çok var. Hani karşı taraf diyecek evet ben seni seviyorum, kırdım, üzdüm. Ama e, bu pek bir şey ifade etmeyecek artık sizden. Çünkü çektiğiniz acı o kadar canınızı yakmış, o kadar bıkmışsınız ki bana kalırsa siz karşı tarafı kabul etmeyeceksiniz. Yani gelse bile, uğraşsa bile kabul etmeyeceksiniz. İstemeyeceksiniz karşı tarafa. Çünkü maalesef şunu da söylemem gerekiyor. Bu süreç içinde karşı taraf hayatına da başka birini almış. Ha o başka kişiyle zaten ilişkisi yürümeyecek, bitecek. Fakat siz bunu da hazmedemeyeceksiniz. Çünkü ben severken onu veyahut da biz birbirimizi severken, mutlu bir beraberliğimiz varken benim canımı acıtıp gidip başkasıyla oldu gibisine. Sanırım bu af sizden gelmeyecek. Yani karşı taraf ne yaparsa yapsın affedeceğinizi düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok acı çekiyorsunuz. Çok büyük haksızlık olmuş. Hani siz diyelim ki gerçekten o konuda siz haksızdınız ama bu kadar kötü davranılmazdı. Yani haklı taraf ne olursa olsun siz bu kadar kötü bir davranışı hak etmediniz. Bakayım öneri kartım ne diyecek bana? Çünkü açılımı beğenmedim. Çünkü şöyle beğenmedim. Sizin çok üzüldüğünüzü görüyorum burada. Bu kadar acı çekmeyi hiç kimse hak etmiyor. Bu kadar çok sırtından vurulmayı ki evlilik planları yapıyormuşsunuz siz bu kişiyle. Yani gelecekteki eşim gözüyle baktığınız bu kişinin sizi böyle sırtından vurup gitmesi hazmedilecek gibi değil. Hani bir de gidiyorsun, neden bu kadar can acıtıyorsun? Aşırı derecede can acıtarak gitmiş bir de giden taraf. Bir nişanlanma kartı çıktı. Hani alacağın haber dedim burada, bu karşı tarafın hatta bir nişanlanma, bir evlenme böyle şeylerini de duyabilirsiniz. Ama inan bu kişi o beraber olduğu kişiyle evlense bile o ilişkinin yürümeyeceğini düşünüyorum. Peki tekrar siz birleşecek misiniz diye bir kart daha atmak istiyorum. Evet, seni düşünüyor. Hani düşünecek ya da geri dönecek. Ee, ama bana kalırsa siz bambaşka birini seçeceksiniz. Onun için tarota bir daha sormak istiyorum. O kadar ortada kaldı ki kartlar. Yani doğruyu söylemem gerekirse şu anda açtığım açılımı ben bile beğenmedim. Kesinlikle beğenmedim. Çünkü çok fazla negatif kartlar kaldı. Bu yüzden tekrar birleşecek misiniz diye bir soru sormak istiyorum. Ya da sizin hayatınıza başka biri girecek mi? Ya da en önemlisi tekrar mutluluğu yakalayabilecek misiniz?
Evet, kader çarkı çıktı. Kaderiniz yön değiştirecek. Bu kişi size haber gönderecek. Haber göndermiyor, hatta bırakın kendisiye gelecek. Zaten bizzat kendisi gönderecek haberi. Fakat siz kaderinizde yön değiştireceksiniz. Çünkü çok acılar var. Evet, karşı taraf çok pişman olacak. Ee, yani pişmanım sana bu yaptıklarımdan, beni affet diyeceksin. Ama o kadar çok acılar var ki siz kabul etmeyeceksiniz. Kesinlikle kabul etmeyeceksiniz ve siz hayatınıza bambaşka birini alacaksınız. Ve karşı taraf acılarıyla kalacak. Çünkü acı çekme sırası artık ona gelecek. Sevgili yengeçler, maalesef güzel bir açılım olmadı, görüyorum. Hak veriyorum size de güzel bir açılım olmadığı için. Ama umutlarını yüksek tut. Çünkü burada kupa kraliçesi çıktı, kader çarkı çıktı. Yani kupa kraliçesi sevgiyi de temsil ediyor burada. Ee, ve nişanlanma da çıktı. Şunu da diyebilirim hatta, yani bu kişi size dönmek istediği zaman belki de o anda siz zaten hayatınıza birini alıp o kişiyle nişanlanmış bile olabilirsiniz. Sevgili yengeçler, bu acılarınızın yakın zamanda bitmesini diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.